Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Selen. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz umarım video çok hoşunuza gider ve kanalıma abone olursunuz. Bugün sizlerle beraber biten ürünlerden bahsedeceğim. Yani bitirdiğim ürünlerden bahsedeceğim. Aralarında beğendiklerim var. Beğenmediklerim var mı? Beğenmediğim yok sanırım şu seçtiklerimden. Işık da çok güzeldi. Dedim hani odamın ışığını açınca, çünkü tam olarak eski videolarımı izlediyseniz bilirsiniz. Tam olarak böyle bir doğru bir konum bulamadığım için odamın ışığını açınca çok kötü oluyor ışık. Ben de o yüzden pencerenin önünde çekiyorum ve şu an yatağın üstünde oturuyorum hatta. O yüzden ışığın olması gerekiyor. Şu an saat 12:40 falan geçiyor sanırım ama aşırı şekilde güneş vuruyor. Ve bu karantina günlerinde de sıkıldığım için işte YouTube'a sardım biraz. Ben izliyorum, video çekiyorum falan. Umarım hoşunuza gidiyordur. Şu son videolarımdan gerçekten çok iyi geri dönüşler aldım. Çok güzel yorumlar aldım. Hepinize çok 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 teşekkür ederim. O zaman şimdi biten ürünlere geçelim. Böyle her kategoriden birer tane falan seçmeye çalıştım. Öncelikle yeni bitirdiğim Syoss'un şu elektriklenmeyen doğal görünen bukleler iddiası altında bir şampuan var. Şöyle bir şampuan. Bu şampuandan ben çok memnun kaldım. Şöyle söyleyeyim, bitirdim zaten. Hani benim dalgalı bir saçım var. Gördüğünüz gibi şu an saçımda maşa falan yok. Hatta dün banyo yaptım. Saçımı da kurutmayı seven bir insan değilim. Ne kadar gereksiz detay veriyorum. Bir de şu an pencerenin önünde olduğum için dışarıya görebiliyorum. Böyle bakıyorum biri geçince falan. O yüzden bakışlarım çok şey olursa lütfen şey yapmayın. Böyle dalgalı bir saçım var ve kalın telli ve çok sık saçım olduğu için kabarıyor ve bu benim sinirlerimi çok bozan bir durum ve eminim aranızda bunu yaşayan bir sürü insan var. Ve böyle genelde işte yok bukleleri koruyan, işte elektriklenmeyen şampuan şeyleri genelde bence palavra çünkü çıkmıyor. Ben hep bir umutla alıyorum ama böyle olmuyor. Ama bu ciddi anlamda gerçekten saçımın elektriklenmesini azalttı ve şöyle bir şey söyleyeyim. Ben çok saçını tarayan bir insan da değilim. Çünkü dalgalı bir saçınız olduğunda tarayınca o böyle kabarıyor. Kalın telliyse eğer saçınız. O yüzden şey yapıyorum işte. Bunu iki kere falan bununla yıkıyorum. Ondan sonra saç kremi kullanacaksam işte kullanıyorum. Çıktığımda direkt saçımı kurutmuyorum. Nemini alıyorum ve direkt örüyorum. Çünkü örmeyince de kabarıyor. Toplayınca da kabarıyor. Her türlü kabarıyor. Şu an saçım bilmiyorum, bence gayet güzel. Bunu daha yeni bitirdim zaten. Ciddi anlamda kabarıklığını azaltıyor.
Şimdi bu kuleleri arttırıyorum bilemeyeceğim. Çünkü ben okul zamanı genelde saçımı hep düzleştirerek kullanıyorum ve bu hatta buklelerime biraz açılmasından sebep oldu birazcık. Benim eskiden saçım böyle afro derler ya, öyleydi. Düzleştire düzleştire böyle oldu. Hani artık düzleştirmediğim için yani fark eder mi? Fark ediyor şu an ama hani 2 hafta yani şu an konuşamıyorum ama hani sadece 2 haftadır falan düzleştirmediğim için aradaki farkı pek anlayamıyorum. Bir daha alıp başlasam hani daha iyi anlarım ama bilmiyorum. Öyle çok boş yaptım. Kısaca çok beğendiğim aşırı iyi bir ürün ve bence çok güzel kokuyor. Hani eğer o tarz bir şampuan arıyorsanız önerebilirim size gönül rahatlığıyla. Diğer ürün Garnier'in şu makyaj temizleme suyu. Bu arada makyaj temizleme suyu bitiyor. Her neyse. Bu Garnier'in makyaj temizleme suyu. Onu nasıl göstereceğim? Oradan netledi mi? Bu işte. Bu. Aynen şu an netliyor. Bu üründen çok memnun kaldığımı söyleyemeyeceğim. Çünkü mesela şu an işte far var, rimel var falan filan. Bunu çıkaramıyor. Hani böyle ağır makyajları çıkaramıyor diye ben bilmiyorum. Çıkarsın isterdim. Bu daha böyle atıyorum BB krem falan sürdüyseniz yüzünüze onu çıkarabiliyor. Hani böyle çok iddialı bir ürün değil. Çok böyle çok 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 hafif makyajlarınızı çıkarabilecek bir ürün ve BB krem kullandığınızda yüzünüzü yıkasanız zaten işte köpükle falan geçiyor. Bir makyaj temizleme suyuna gerek yok bence. Hani bunun yerine daha iyi bir ürün alabilirsiniz. Bioderm'in makyaj temizleme suları o yüzden bence aşırı iyi. Yani çok hoşuma gidiyor o konuda. Bunu öyle o kadar beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Daha sonra buharlaşmış resmen. Bu Watsons'ın aylık kutularından genelde yeni ürün deniyorum. Çünkü diğer türlü çok böyle konfor alanının dışına çıkmayı seven bir insan değilim ve genel anlamda böyle hemen işte dışarı çıkacağım 2 dakika bildiğim hep aynı şeyi yaptığım için hani belki ruj rengi falan değişir. Hep aynı şeyi yaptığım için böyle son dakika risk almayı seven bir insan değilim. O yüzden yeni ürün de pek almıyorum hani. Bir şey yapmıyorum. O yüzden genelde Watsons sayesinde yeni ürünler falan deniyorum. İşte maskara olsun, yeni markalar olsun falan filan. Bu ne alaka bilmiyorum şu an ama duş jeli olarak da hep Marshall'ı mı deniyor ona? İşte öyle nasıl okunduğunu bilmiyorum. Marshall'ı kullanıyordum. Palmolive'de çok konuşamıyorum. İşte insan görmeye görmeye böyle oluyor. Palmolive'de hani çok duydum ama kullanmadığım bir duş jeli şeyiydi. Daha önce bir tanesini falan kullanmıştım. Bir o da Watsons'tan çıkmıştı. Bu miselerli olanı aşırı iyi. Çok güzel. Böyle bir kokusu falan böyle bütün kafandaki her şeyi unutuyorsun. Böyle bir rahatlatıyor öyle böyle. Üf, küvet olsa da döksek içine ya. Öyle yani.
Bu arada şey diyeceğim size. Ben bu aralar böyle sürekli işte evde olduğumuz için kitaplara sarmıştım. Daha yeni yeni böyle film izlemeye başlıyorum. Hatta dün bir film izledim. Adı ne? Aşk Bu mu diye bir film izledim. Doğru hatırlıyorsam gece izledim çünkü. Çok hoşuma gitti film. Böyle ağladım bayağı. Ama film böyle 1 saat 30 dakikadan sonra böyle duygusallaşıyor. Zaten 1 saat 45 dakikalık bir film falan. Film önerileriniz falan varsa aşağı bekliyorum çünkü daraldım, bunaldım hani. Film evresine yeni geçiyorum. Çünkü zaten diziler çıkar çıkmaz izleyen bir insanım. Direkt izliyorum. Aşk-ı Memnu'ya falan başlayacağım en son. Bu arada hiç izlemedim Aşk-ı Memnu'yu, biliyor musunuz? Çok bilindik de bir dizi aslında. Neden izlemedim? Bilindiği için çünkü. Bihter'i hepimiz biliyoruz yani. O yüzden izlememiş olabilirim. Ona başlayacağım. Öyle bir de Salgın diye bir film var ya, hani böyle sürekli Twitter'da, Instagram'da görüyoruz, böyle kesitler paylaşıyorlar. İşte korona kaç yıl önce çekilmiş filmde bile bahsediyorlar. Çok acayip, nasıl aynı şeyler tutar falan filan diye. Hatta o da Çin'den çıkıyormuş o salgın hastalık falan ama onun çok spoilerını yedim, çok duydum. Onu izleyeceğim büyük ihtimalle bu videodan sonra. Bilmiyorum ama inşallah psikolojim bozulmaz yani. Sonuçta içinde bulunduğumuz durum da belli. Ve karantinanın kaçıncı gün onu bilmiyorum. Yani saymadım. Ama yani oluyor bayağı. Oluyor bayağı. Ama en son geçen hafta çıktım galiba dışarı şeyle işte maskeyle falan filan. Test kitabımı ne değiştirecektim bak işte ne kadar eğitime önem veren bir insanım. Ama çözmedim bu arada onu. Ama öğretmenler sürekli WhatsApp grubu kurduruyor. Sürekli ödev ödev veriyorlar yani. İşte karantinada bile rahat yok. Bu uygun fiyatlı bir ürün hem de. City Clour'un Lip Liner'ı. City Clour böyle daha uygun fiyatlı, böyle kolay erişebileceğiniz fiyattaki bir ürün. Dudak kalemi rengi neresinde yazıyor bunu bilmiyorum. Nerede yazıyor bunun rengi? Rengi çok güzel ama City Clour'un şöyle asansör kapağını kaybetmişim. Asansörlü rujları aşırı iyi, böyle kaygan ve çok, benimkinin rengi nasıl orada duracak? Şöyle bir rengi var. Aşırı doğal duruyor. Çok güzel. Mükemmel. Ben bunu sürüp okula gidiyordum hani. Öyle düşünün. Okulda makyaj yasak olduğu halde ben bunu sürüp okula gidiyorsam demek ki gerçekten doğal duruyordur. Mantıken aşırı hastasıyım bu ürünün. Çok iyi. Bir de Diadermi'nin şöyle bir gündüz kremini, orada netlemiyor ki. Şöyle bir gündüz kremini kullanıyordum. Daha yeni bitti. Yine Diadermi'nin miydi, L'Oreal'in miydi? Yine bir gündüz kremi aldım. Bu krem aşırı böyle yumuşak bir yapısı var ve kesinlikle böyle vıcık vıcık böyle sırtınızda ekstra bir tabaka varmış gibi hissetmiyorsunuz. Zaten böyle bir dakika içinde falan emiliyor. Sadece mesela bu muydu o ya? Kırışıklık karşıtı mıymış neymiş? Direkt böyle aldım gittim, hani acelem vardı bakmadım. Buydu galiba, emin değilim. Yeni aldığım krem de olabilir. Şimdi sallamayayım. Onu hala kullanıyorum. Acaba bir şey olur mu? Hani kırışıklık karşıtı ama benim kırışıklığım yok mesela. İşte 20 mi 30'dan 50'ye kadar falan gösterir. Ama ben daha 20 yaşında bile değilim ya mesela. O fark eder mi acaba şu an onu düşünüyorum. Ama şöyle de bir teori ürettim kendi kendime. Şimdi hani o hafif kırışıklıkları olanlar kullanıyor ve daha fazla olmasını engelliyor ya. Ben şimdi onu kullanırsam eğer hiç kırışıklığım çıkmaz tarzı bir şey, yani daha da engeller gibime geliyor. Ama şu an dışarıda çıkamıyorum ve elimde de o var, öyle almışım. O yüzden kullanıyorum ama zararı yoktur bence. İnşallah yoktur yani, ne bileyim. Öyle. Umarım... Ay dur, niye hemen kapattım videoyu? Benim çok konuşasım var şu an. Kitap ve film önerilerinizi aşağı bekliyorum. Şu an Momo'yu okuyorum. 200'lerde bir şeyim, kitap 300 sayfa. Güneşi Söndürmem Gerek 2'yi okuyorum. Momo'yu sabahları okuyorum. Güneşi Söndürmem Gerek 2'yi akşamları okuyorum. Onda da 150-200 tarzı bir şey değil. Çünkü birini okurken diğerini merak ediyorum. Diğerini okurken diğerini merak ediyorum. Böyle bir çözüm buldum kendime. Karantinayı da zaten birçoğunuz önermiştiniz. O yüzden almıştım. Ona daha başlayamadım. Onun zaten 4 kitabı var. Puzzle aldım. Puzzle yapıyorum. 1000 parçalık. Instagram sayfamdan takip edenler görür. Hala bitemedi. 5-6 gündür onu yapıyorum. Kafayı yiyeceğim. Yani sinir krizi geçiriyorum ve tek başıma 1000 parça. Ve ben babama şey diyordum, 2000-3000 al işte tablo yapar asarız. Yani gerçekten sinir krizi geçiriyorum evde ve kimse yaklaşmıyor yanına. Yağmur mesela böyle bozuyor gibi falan yapıyor. Böyle yani öyle. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma yeni geldiyseniz de umarım videoyu beğenmişsinizdir ve kanalıma abone olursunuz. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz işte beğenin. Öyle. Bu aralar sık sık video atıyorum. Okul açıldığında da inşallah açılırsa. Okul açıldığında da işte haftada en az bir video şeyini sürdüreceğim. Hatta haftalık bir video atacağım demiştim ama böyle sık sık işte 3-4 günde bir atıyorum çünkü daralıyorum artık. Işık buldukça öyle geçiyorum kameranın karşısına.
Öyle. Ay inşallah yaz okulu yapmazlar ya. Ben o kadar yalnız kaldım ki bu şeyde insan yok yani vardı. Babam falan var, annem çalışıyor. Onlara hala bir şey olmadı, bilmiyorum. Yani benim diyalog kurabileceğim bir insan yok. Arkadaşım yok. Keşke yaşıt bir kardeşim olsaydı. Daralıyorum. Ay tamam, çok uzattım. Videoyu da kapatayım. Kendinize iyi bakın. İnşallah. Ay ışık ne kadar güzel. Öyle kapatamıyorum. Görüşürüz.